Merhaba değerli üreticilerimiz. Bugün Bornova Zeytincilik Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde değerli meslektaşım Doktor Nuray Körükmez ile birlikteyiz. Sizlere bu programımızda zeytinde zeytin hastalıkları hakkında bilgi vereceğiz.
Merhabalar. Ee, bitkiler aynı insanlar gibi de bitkiler de e, hastalık ve zararları vardır. Ee, eğer siz e, insanlardaki gibi eğer yanlış bir uygulama yaptığınız zaman, diyelim ki e, besinde bir e, besine doğru besin vermediğiniz zaman veya da aşırı besin verdiğiniz zaman veya da susuz bıraktığınız zaman veya da aşırı suladığınız zaman e, bitkiler de hastalanır ve bir de son yıllardaki e, değişen iklim e, koşullarıyla birlikte bitkilerde e, bir takım hastalıklar e, çok daha yoğun e, görülmektedir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Özellikle ki e, hastalıklardan daha az etkilenebilmek için kesinlikle e, toprak tahlili yapmanız gerekiyor ve doğru gübre, gübreleme ve doğru sulama yapmanız gerekiyor. E, çünkü değişen iklim koşullarıyla birlikte e, biz bunu eğer dengeli kullanırsak, bakım koşulları, gübrelememizi, budamamızı eğer doğru zamanda yaparsak en az şekilde hastalıklardan etkilenmiş oluruz. Bölgemizde en önemli hastalıklar özellikle son yıllarda e, halkalı leke, e, antraknoz yani meyve çürüklüğü ve e, verticillium biraz daha azalmış durumda ama e, çok yoğun olarak halkalı leke ve e, meyve çürüklüğü görülmekte. E, bunun için de ne yapmak gerekiyor? Özellikle biz e, entegre mücadele, entegre mücadelenin anlamı şöyle söyleyeyim ben size. Siz mücadeleleri eğer diyelim ki halkalı leke için, antraknoz için veya da dal kanseri için yapacağınız mücadeleleri birbiriyle birleştirirseniz en azından çevreye daha az zarar vermiş olursunuz, cebinize daha az zarar vermiş olursunuz, ağaca daha az, az zarar vermiş olursunuz. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Özellikle sonbaharda budamadan sonra ve özellikle halkalı leke için ve nemli bölgeler için e, budama yaptıktan sonra bir ilaç atmanız gerekiyor. Bordo budamacı atmanız gerekiyor. Ve daha sonra çiçekler domur dönemindeyken aynı zamanda meyve çürüklüğü için ve e, dal kanseri için de bu mücadele, ortak bir mücadele, e, bir ilaçlama daha yapmak gerekiyor. E, meyve çürüklüğü özellikle son yıllarda çok büyük çiftçilerimize şikayet gelmekte. E, meyve çürüklüğünün e, bana göre en büyük, çünkü ben bu doktoramı, bu konuda doktorayı ben e, yaptım. E, meyve çürüklüğünün ana nedenlerinden Nedenlerden bir tanesi tamam iklim evet var ama çiftçilerin özellikle yanlış uygulamalarından dolayı çok büyük sorun yaşamakta. Ee, örneğin e, azot miktarı ya aşırı veriliyor veya da hiç verilmiyor. Sulama mesela çiftçi şöyle bir kaygı e, güdüyor. E, sulamayı ilkbaharda sulamıyor. E, bu dönemlerde mesela çok su vermiyor. Zeytin siyahlansın, siyahlaşmaya başladığı dönemde yağ miktarı artsın diye sulamaya başlıyor. E, büzüşen meyveler e, sonbahardaki sulamayla birlikte şişiyor. Şiştiği zaman da hastalıklara daha açık hale geliyor. O zaman sofralık değeri düşüyor, yağ, asit değeri yükseliyor. Onun için e, benim tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle özellikle tarım il, ilçe, e, biz Zeytincilik Araştırma Enstitüsü bizlerden e, bilgileri al- alıp doğru zamanda gübreleme, doğru zamanda sulama, doğru zamanda ilaçlama yapmak gerekiyor. En çok e, soru aldığımız diğer bir ko- önemli konuysa zeytin halkalı leke hastalığı. Özellikle ben e, şöyle çiftçilere şunu e, önermek istiyorum. E, kendi bölgelerindeki, çünkü her bölgenin e, yağışı, iklimi çok farklı. İşte bir Marmara bölgesi, Ege bölgesi veya da Akdeniz bölgesi çok birbirinden çok farklı. Onun için e, lütfen e, ben şunu tavsiye ediyorum. E, kesinlikle ilçe tarım, il tarım, ilden veya da araştırma enstitüsü, her bölgede araştırma enstitüsü var. Araştırma enstitülerinden ne zaman ilaçlama yapacaklarına dair bilgi alan, almaları gerekiyor. Çünkü iklim değişikliğiyle e, birlikte ilaçlama zamanında e, maalesef kaymış durumda. Çünkü bizim hastalıklarımız belli sıcaklıklarda e, ortaya çıkıyor. Onu eğer onlarla koordineli şekilde çalışırlarsa, yani onlar ya da bizle koordineli şekilde çalışırlarsa hem doğru zamanda ilaç atmış olurlar, çevreye de zarar vermemiş olurlar, ceplerine de zarar vermemiş olurlar, yani ağacı da zarar vermemiş olurlar. Böylece e, en azından entegre ya da birlikte mücadeleye uyulmuş olur. E, diğer önemli bir hastalığımız ise e, Verticillum solgunluk hastalığı. Yani e, çiftçilerin gördüğü bu e, dallarda tepeden geriye doğru ölüm şekilde, kurumalar şeklinde olan bir hastalıktır. Bunun evet dünyada bunun mücadelesi yok. Ancak şöyle bir mücadele var. E, zaten son zamanlarda çiftçilerimiz daha bilinçli bu konuda. Bilinçli oldukları için e, bu konuda çok da büyük şikayetler almıyoruz eski oranla. Benim e, tavsiyem kesinlikle e, işte orman alanlarından veya da diyelim ki e, pamuk ekimi yapılan yerde veya da sebzeciliğin yoğun yapıldığı yerlere zeyt, tütün, tütünün yapıldığı yerlere e, bahçe kurarken e, buranın birkaç sene e, o hastalığın mesela sevmediği bir e, tahıl gibi veya da bir brokoli gibi e, birkaç sene, yani beş altı sene hatta beş altı sene bir tarım yapıp daha sonra e, zeytin dikmelerini öneririm. Çünkü o hastalık e, şeyde e, toprakta çok uzun yaşayan bir hastalık. Siz diyelim ki e, Şey yaptınız, pamuk ektiniz. Pamuktan sonra hemen e, şey yap, e, zeytin diktiniz. Kesinlikle yüzde yüz bu hastalığa davetiye çıkartmış olursunuz. Veya da diyelim ki e, tütün yapılmış o bahçe, şey, tarlada, e, e, tarlada. Daha sonra da e, siz onu şeye, bahçeye dönüştürmüşsünüz, zeytin dikmişsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle Verticillium'a davetiye çıkartmış olursunuz ki Verticillium'un hiçbir şekilde ilaçla mücadelesi yok. Tek bir mücadelesi var. Yaz döneminde, Temmuz ve Ağustos döneminde ağacın çanak iz düşümünde, düşümünü suyla doyurup e, üzerini e, poli, e, naylonla kapatıp, kenarlarına kapatıp sıcakla birlikte e, o hastalığı bir anlamda yüzde yetmiş kadar hastalığı indirmiş, indirgeyebiliyorsunuz. Yani başka bir çözümü yok. Diğer bir hastalıklardan bir tanesi de dal kanseri. Bu bir bakteriyel hastalıktır. Şimdiye kadar bahset, bahsettiğim hastalıklar e, meyve çürüklüğü, verticillium, bunlar e, fungal hastalıklar. E, dal kanseri ise bir bakteriyel bir hastalıktır. Bunda özellikle e, budamaya çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü diyelim ki sizin ağacınızda e, dal kanseri var. O ağacı budayıp da diğer bir ağaca geçtiğiniz zaman o makasınızla, elinizle o bakteriyi oraya taşıyabilirsiniz. Bunu şöyle, şöyle şuna benzeti, benzetiyorum ben. Diyelim ki birisi grip oldu, yanınızda hapşurdu. O nasıl size bulaşıyorsa bu da aynı şekilde makaslarla diğer ağaca çok şekilde bulaşabilir. Bunun mücadelesinde biz ne yapıyoruz mesela? Temmuz ve Ağustos ayında sıcak dönemde, çünkü bu hastalıklar da Temmuz-Ağustos döneminde aktif değil, yani e, bulaşmaz. O dönemde budama yapıyoruz. Budama yaparken de e, işte diyelim ki on litre suya dokuz litre su, su koyuyorsunuz, bir litre klorak koyuyorsunuz. O bizim evlerimizde kullandığımız çamaşır suyunu koyuyorsunuz. Her kesti dalı budama yaptığınız zaman o makasınızı bir sefer e, e, kovaya batırıp e, tekrar öbür e, dalı keserek devam ediyorsunuz. Bu şekilde budama yapabilirsiniz. Zeytin hastalıkları konusunda, çeşitlerin dayanıklılığı konusunda evet, yani Türkiye'de çok e, bir takım çalışmalar yapıldı. Kendi kurumumuzla yapıldı. E, özellikle de, e, Verticillium için e, D dokuz ve D otuz altı diye anaçlarımız var bizim. Onlar ama yüzde yüz çözüm değil, bu yüzde yetmişe kadar bir tolere ediyor. Ee, arkadaşımızın yaptığı yine bir Latife Hanım diye arkadaşımız var, bu konuda doktora yaptı. Ee, şey, Gemlik e, daha to, şeyli, toleranslı şeye karşı, Verticillium'a karşı. Meyve çürüklüğünde benim yaptığım çalışmada e, örneğin e, ben de Gemlik'i daha dayanıklı buldum. E, ama şöyle söyleyeyim, E, eğer siz yanlış uygulama yaptığınız zaman hiçbir çeşit hastalığa karşı e, ben dayanıklı diye, e, diye düşünmüyorum. Çünkü özellikle meyve çürüklüğü için konuşmak istiyorum. Siz eğer dokuyu yumuşattığınız zaman işte yanlış gübreyle veya da ilaçla ağacı herhangi bir şekilde strese soktuğunuz zaman hastalığa duyarlı hale geliyor. Yani meyve çürüklüğünde doku eğer yumuşuyorsa fungusun veya da zararlının orada enfeksiyon yapması veya da yumurta bırakması daha kolay oluyor. Çiftçilerimize benim önerim e, kesinlikle gübrelemeyi e, böyle tavsiyeyle e, değil de e, toprak tahlili yaptıktan sonra e, gübreleme yapmaları gerekiyor. Yani ben çok e, sahada çok büyük örnekler görüyorum. E, gidiyoruz mesela, e, diyelim ki işte büyük çiftçi bırakmış birisinin elisini, eline. E, diyorum ki e, bu neden e, şey olmuş, e, herhangi bir ne yaptınız diye soruyorum mesela. Yaptığı uygulama yanlış uygulama sonucunda bakıyorum ki meyvelerde çok büyük e, çürümeler olmuş, dökülmeler olmuş. Son e, şey sonbaharda özellikle e, sulamadan ve gübremeden dolayı bu şeylerde e, meyve sapından kurumalardan dolayı çok büyük bir e, dökülmeler oluyor. Onun için ne yapmamız gerekiyor? E, kısaca özetleyecek olursak kesinlikle suya çok dikkat etmek gerekiyor, gübremeye dikkat etmek gerekiyor, ilacı doğru zamanda yapmak gerekiyor. Bunun için de Tarım Bakanlığımızın e, yetişmiş ilçe tarımda, il tarımda ve araştırmalarda bir sürü yetişmiş elemanlarımız var. Yani oradan e, gerekli desteği alıp e, doğru ilaçlamayı, doğru gübrelemeyi, doğru sulamayı yapabilirler.
Yeter ki sen üret Türkiye. Bilgi her yerde seninle sloganıyla yapmış olduğumuz bu programda değerli meslektaşım Nuray Körükmez'e bilgi ve tecrübelerini paylaştığı için teşekkür ederiz.